Dayıcım, Kuvayi Milliyeci Sıçramış Hüseyin mi?
Hüseyin Sıçramaz.
Sıçramaz'ın neyi olursunuz? Torunu mu?
Torun.
Kaçıncı torun oluyorsunuz?
İkinci, üçüncü torun. Sıçramaz, Zühtü Sıçramaz, Ahmet Zühtü İzzetoğlu.
Anladım. Onun bir kütüphanesi mi vardı? Siz onu gördünüz değil mi dayı?
Gördüm, he.
Nasıl, büyük müydü kütüphane? Çok çeşit.
Büyüktü yani. Çok kitapları vardı. Yağmurdan hamura gömmüş.
Hamura oldu.
He, yani bitişmiş birbirine.
Bir sözü var diyordun, çok değerli olarak sudan diyordunuz, bir söz vardı. Onu bir daha söyleyebilir misiniz?
Sudan nasıl?
Sudan daha değerli.
Sudan daha değerli kitaplarım var dedim. Akarsu parası versen verilmez.
O nasıl bir insandı? Size nasıl onu ifade ettiler?
Ben yatakta yattığını biliyorum hasta olarak.
Gördünüz yani birebir.
He.
Çok celalli miydi mübarek?
Ya o giyimine hiç düşkün değilim. Aynı çoban gibi gezerdim. Öyleyim. Bir gören olsa çoban zannederim.
Hikmetli sözleri var mıydı?
Çok sözleri var. Hala onun sözü geçer Sıçramaz hocanın sözü der.
Kaç tane dil biliyordu hocamız?
Yedi.
7 tane dil biliyordu. Alim miydi?
Alim tabii.
Nasıl? Savaşta nasıl mukavemet göstermiş Fransızlara?
İşte, bu Sinan Tekeroğlu'nun arkadaşı. Onlarla bu Adana'yı fetheden bu Sıçramaz Hoca.
Onunla beraber omuz omuza vermiş.
He, omuz omuza veren adam.
Adana'yı Fransızlardan silip atmış.
Buradan kovanlar.
Kovanlar. Oldu. İsminiz neydi abicim?
Ahmet Zühtü Sıçramaz.
Memnun oldum. Teşekkür ederiz.